Merhaba, şimdi doları konuşuyoruz ama dolar hep aynı olduğu için artık herkes de sıkıldı benim anladığım kadarıyla. Şimdi biraz da dolar videolarına borsa videosunu da eklemiş olacağız. Burada anlatım olarak borsada çok fazla detaya girmeyeceğim ama zaten onu katılda anlatıyorum. Ama genel trendlerden biraz bahsetmiş olayım. Öncelikle dolar tarafından başlayalım. Dolarda sakinlik sürecek. Euro dolar paritesinde Euro'nun avantajının sürmesini bekliyorum. bir on sekizin şimdilik tepe, bir on dördün de dip oldu. Bu aralıktaki yüzde dört beşlik marjda değerlendirebilirsiniz. Artık bunu alıp satıyor musunuz? Başka bir şekilde future mu yapıyorsunuz bilemem. Ama sonuç itibariyle şimdilik bu aralıktasınız. Yıl sonunda bir yirmi beş beklentimi sürdürüyorum. Diğer tarafa borsaya gelirsek. Şimdi borsa tarafındaysa pozitiflik sürecektir. Neden? Faiz indirimi var. Faiz indirimi olduğu müddetçe on bin yedi yüz seksenin üzerinde kalması demek yeni bir rekorlar sürecini getirecektir. Öncelikle şöyle bakmak lazım. Bu rekorlarda evet on üç bin olabilir, on dört bin olabilir. Bunlar normal tahminler ama asıl tahmin altmış dakikalık, birazdan kenarda da göreceksiniz, altmış dakikalık logaritmikte. Bu bizi aslında yirmi bin endekse doğru taşıyacak bir grafik. Bunun üzerinde kalıcılık sağladığımız müddetçe ki bu on bin yedi yüz seksenin üzerine geçtiğimiz anda başladı. Yani buralara geldik, nereden yirmi binler çıktı demeyin. Grafikler zaten ona göre düzenleniyor. Siz bir trendin üzerine attığınızda artık uzun vadeli bir trende geçmiş kabul edilirsiniz. Bu da uzun vadeli trendde beklentimizi daha yüksek tutmamız gerekliliğini ortaya koyar. Biraz daha yukarı yönlü borsada beklentiyi artırmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani alsat yapıyorsanız da hisse senedinde kalmak bu dönemde avantajlı olacaktır. Nereye kadar kısmı? Şimdilik bence endeks maksimum noktanın üzerine kapattığında, daha önce gördüğü maksimum seviyesinin üzerine kapattığında yeni rekorları ardı ardına kıracak.